Arkadaşlar merhaba. Şimdi biz burada bir ferace yapacağız ama feracemizin ön tarafında pileler var. Aynı şekilde arkada da var pileler. Arkada da roba, önde de roba var. Ama ön robamızı tamamıyla kesmeyeceğiz. Yandan pilelerimizi katlayarak yapacağız. Yakamız dik yaka artı fermuarlı. Ee, omuzlarımızda da pilese var. Aynı şekilde pile var daha doğrusu. Arkadaşımız kapalı öyle seviyor. Geniş bir şey olsun istiyor. O yüzden pileyi tercih etti. Kumaşımız da pileye uygun bir kumaş. Bu şekilde kesimimizi yapacağız. Şimdi biz arkaya roba koyacağımız için parçamızı kesmeden bir kalıp ayarlayacağız. Anlatabiliyor muyum? Onun için ne yapıyorum? İlk önce arka ortasında iki tane sağlı sollu kırmamız var. Ortamız maksimum buraya geldiği için pilemizi aşağıya kadar kırmıyoruz. Değilse aşırı bir ne olur?
Genişleme olur.
Genişlik olur. Bu şekilde iki buçuğa iki buçuk kırdım. Çabuk ol biraz. Aynı şekilde iki santim, iki buçuk santim arayı veriyorum. Tekrar kırıyorum. Aynı işlemi burada da gerçekleştiriyoruz. Bakın. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar ben burada? Arka robamı koyacağım. Altında benim neyim kalacak? Dikiş payım kalarak bu düz boy ipliğini tam ortada kullanıyorum bakın. Tam düz boy iplik gelecek burada. Altta dikiş payım var. Hemen alayım. Şimdi kumaşımızı sade düz olarak düşünelim. Normal bir parçamızı koyduk. Roba parçamızı. Şimdi hiçbir şey yok. Kesilmemiş, uygulanmamış. Cetvel alabilir miyim? Hı. Biz arkamız robamızı yirmi santimden dikiş payıyla yerleştiriyorum. yirmi. Ha bu daha ince de olabilir, kalın da olabilir. O sizin zevkinize ait. Burada uyguladığımız modelde yirmi santim diye düşündük, öyle götürdük. Omuzumuz kırk dörttü. yirmi iki artı bir daha veriyoruz. Her zaman için. ikiye bölüp artı bir koyuyorduk. yirmi iki, kırk dört, yarısı yirmi iki, pardon bir de yirmi üç.
üç santimi mutlaka omuzdan düşüyoruz. üç. Mezurumuzu kay-, kaydırmadan. Kol oyuntumuzu feracı olduğu, üst giysi olduğu için ben yirmi beşten yapıyorum. Anlatabiliyor muyum? yirmi beş. Burada benim neyim var arkadaşlar? Yarım santim içeriye. Burayı kırk, yirmi üç yaptık. Burayı da yirmi iki buçuk. Sırtımızı yarım santim çekerek yerleştiriyoruz. Kıvıdıramızı alıyoruz. Bakın. Burada benim omuzumun genişliği. Burada yarım santim içeri girmiş. Kıvıdıramı koyarken kol oyuntumu işaretinden hiçbir yere kaymaması gerekiyor. Bu şekilde yerleştirdim. Bakın her tarafta yeri birbirini takip etmesi gerekiyor. Bu. Ferace olduğu için normalde bir sekiz santimden yapıyoruz. yedi sekiz vücut yapısına göre değişiyor. Dik yaka yapacağız. Çok ayrık olsun istemiyor. Anlatabiliyor muyum? Yine de ben sekizden yapacağım. Daha sonra yakamızı açabiliriz. dört santim mutlaka ense genişliği düşüklüğümüzü veriyoruz. Kavaduramızı kullanırken yakamızın oyuntusu güzel çizilsin diye şurasının düz olması lazım. Böyle yukarıya sivri çıkmaması gerekiyor. Bakın bu şekilde koydum. Burası düz çıkıyor. Omuzumda boynumla birleşiyor. Boyumuz bir kırktı artısıyla beraber, katlamasıyla beraber bir kırk dört yapıyoruz. bir kırk dört. Herkesin zevki kendine göredir arkadaşlar. Kısa da yapabilirsiniz. Ha, bunu biraz daha kısa yapıp altına geniş bir pantolon da kullanabilir. Zevk meselesi. Etek ucumu çiziyorum. Çizdiğim yerlere işaretlerime dikkat etmem gerekiyor. Eğri olmasın. Evet. Şimdi gelelim bedenimize. Bedenimiz bizim yüz sekizdi galiba, öyle mi?
Evet,
Evet, yüz sekiz, elli dört, yirmi yedi dedik. Burayı yirmi yedi alalım. Zaten e, açık pilelerimiz var. O bizi rahatsız etmeyecek.
Etek ucunu komple etek ucuna doğru açarak çalışıyoruz. Alalım. Şimdi metremiz bize tam vermediği için bunu buradan tutuyorum arkadaşlar. Tutar. Hı. Etek ucunun açılış şeklini buna göre yapıyorum ki cetvele koyduğum zaman hata vermeden çizeyim. Bizim burada uygulamamız gereken bir şey daha var. Ne arkadaşlar? Hanginiz tahmin edeceksiniz?
Etek, etek boyunu ayarla.
Ucunu, etek ucunu daha yukarıya açtığımız için yukarı
Neyi?
Evet.
kayıyor.
Şimdi bir kırk dörtten aldık ama burayı. Etek ucunu. Şimdi buradan tutuyorum omuzdan bir kırk dördü maksimum iki buçuk üç santim yukarıya çıkacak.
İki buçuk üç santim.
Yok. Bir buçuk santim yukarıya verdim.
Ha. Bir buçuk yukarıya.
Onu da cetvelimize ama, ama kavisli ama tekrar cetvelimizle bunu eteğini toplayabiliriz bakın.
Eğri. Nerede?
Anlatabiliyor muyum? İlla ki bunun olması lazım değilse eteğimiz sarkar. Şimdi buradan biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Birer buçuk santim dikiş payı vererek kesiyoruz. Arkamızı kestik. Ne yapıyoruz? Arkamızı alıyoruz. Burada bizim gizli fermuarımız var önümüzde. Sağ tarafı buraya geleceği için omuzu buraya vermen gerekiyor mecburen. Ee, bir de altındaki tek üstü kapaklı. Bunu da bir santim kapatıyorum. Bakın. Kapatıyorum burada aydınlatmak için. İlk önce altta defo vardı. Onu çıkarttık. Burası benim ön ortam. Burası da çıkacak zaten. Anlaşıldı mı? Hı. Şimdi getiriyorum. Arka bedenimi öne yerleştireceğim. Ama önde bizim bir detayımız var. Oraya kadar kesilmiyor. Sadece buradan bu tarafı kesilecek. Altına filelerimizi kırılacağız. Arka ortamı getiriyorum. Yerleştiriyorum. Payımı da veriyorum bak. Fermuarımın ucu burada çünkü. Yerleştirdim.
Şimdi buradaki demek istediğim benim yirmi iki santimden ön robamızı ayarlayacağımız yer vardı. Tam göğsümüzün üstüne gelmeyecek. Bayağı üç dört santim yukarıdandı. yirmi iki santim benim nereme geliyor arkadaşlar? Maksimum buraya geliyor bakın. Omuzum burası çünkü. Buradan yirmi iki santim ayarladım. yirmi gel, pardon, düştüğüm yerden aldım. yirmi iki tam işaretimin olduğu yer. Kaldırıyorum bunu. İlk önce bu işlemimi bir yapacağım. İlk önce bu işlemimi yaptıktan sonra tekraren kıracağız. Koyuyorum T cetvelime. Buraya kadar burayı kesiyoruz. Buraya kadar. Robam zaten buraya kadar geliyor. Ben bunu buradan buraya kadar çıkartıyorum. Temkinli yapıyorum. Arkadaşlar, ola ki burada herhangi bir hata olursa biraz daha geriye aldım. Bunlar benim kırmam olacak. Bakın. Dediğim gibi buraya kadar kesiyorum bu mesafeyi. Bu bizim özel dersimizde verdiğimiz uygulamalar. Biliyorsunuz bu sene kurslar açılmadı. Kendi kendimize özel ders veriyoruz şu an. Çok fazla kalabalık olmamak şartıyla. Bakın. Bir, iki, üç tane pil alıyorum. Önü rahat olsun diye. Buradan kırdım birini bakın. Getiriyorum. Burayı bir iğneliyorum. Aynı iki buçuğa iki buçuk. Ölçmüyorum ama maksimum iki buçuk geleceğine inanıyorum. Bakın. Tutuyorum. Tam iki buçuğa bir milim geçiyor. Aynı şekilde iki, iki buçuk mesafe koyuyorum. Yine aynen iki, iki buçuk ayarımı veriyorum. Bunu yaparken altını da çekiyorum bakın arkadaşlar. Bak burayı da çekiyorum. Onu çekmemin amacı hem göğüs pensi vermiş oluyorum, potunu alıyor hem de yan sarkmasını önlüyor. Altını çekiyorum.
Aynı işlemi bir tane daha yapıyorum. Şu üst tarafını aşağıya kendimi toplayarak yukarıya kaydırıyorum. Orada benim göğüs pensim alınmış oluyor. Burayı ayarladım. Bakın. Kırdım. Bunlar tabii ki aşağıya kadar file şeklinde inmiyor dedik. Şimdi ben burada robamı yerleştiriyorum. Dikiş payımı koyuyorum bakın. Robamı da buradan yerleştirmiş oluyorum. Dikiş payımı koydum. İğneliyorum. Şimdi şuranın birleşme ağı nasıl olacak? Orası dikiş payı sıfır kaldı gibi geliyor ama değil arkadaşlar. Onu ben iğneleyeceğim, bir tanesini üzerinde göstereceğim. Şimdi arkayı getiriyorum. Önüme rahat bir şekilde kolaylıkla yerleştiriyorum. Her zamanki gibi bizim neyimiz vardı kızlar? Ön tarafımız topluk vermesin diye burayı kapatıyorduk değil mi? Dışarıya atıyorduk yani. Üst tarafı dışarıya atıyorduk. Bunu da artık birebir geldi. Koyuyoruz. Ve etek ucumuzu yine aynı şekilde açarak yerleştiriyoruz. Oradaki kalan pay neyse buralarda da aynı kalması gerekiyor. Şimdi bunun aynısını kesiyoruz. Daha sonra uygulamalarımızı göstereceğim. Önümüzü kestik, uygulamamızı yaptık. Burada yapacağımız yakamızın açıklığı. Ee, eşarplı olduğu için, dik yaka olduğu için normalde sekizden oyuyorduk. Ama ben dokuzdan oynayacağım ki boğazına yapışmasın diye. dokuz santim yaka açıklığına düşüyorum. Bakın. Buradan bir, bir buçuk santim mutlaka biz önde omuzumuza düşüyoruz. Ne yaparsak yapalım bakın. Bir, bir buçuk santim, tam bir buçuk işaretim. Kol oyuntumla buradan bir buçuk iki santim gelerek kabadurayı rica edebilir miyim Fatma? Bakın. Bir buçuk iki santim içeriye girerek koyuyorum ama şu mesafem kabaduram aşmayacak. Burası da tam sıfıra gelecek bakın.
Önümü doyuyorum, omuzumu düşüyorum. Yakamı da aynı şekilde çok oyuntu vermeden bakın. Yarım santim de içe giriyorum buradan. Niye? Çünkü burayı bir, bir buçuk santim düşünce omuz arkadan biraz daha geniş oluyor. O yüzden burayı yarım santim kadar içeri giriyorum. Kesiyoruz. Tam kol oyuntum, kol oyuntum da bitecek. Burada da benim neyim vardı arkadaşlar? Alt tarafta dikiş payımı koyarak bunun fazlasını da buradan çıkartıyorum. Buradan da bunu kesiyorum. Burada anlamadığınız bir şey var mı şu anda?
Hmm. Oradaki çıkarttığınız e, pay sanki pensi, pens yapılmış gibi oldu, değil mi?
Göğüs pensi gibi kaydırmış olduk yukarıya.
Ha, o kendiliğinden oldu ama şu pileyi verince kendiliğinden oluştu, değil mi?
Anlatabiliyor muyum? Yukarıya atmam lazım.
Kaydı.
Tabii ki. Atmazsam zaten o kendiliğinden çıkmaz. Oradaki yığılmayı, kabarmayı verdiğimiz pensler atıyoruz.
Hmm, çok güzel oldu.
Var mı başka anlamadığınız bir şey?
Şüphe yok.
Şimdi bunun robatını keseceğiz. Ee, çift kat olarak yapalım. Daha düzgün olur. Burada herhangi bir roba yok. Kendinden çıkıyor. Ee, bir ön tarafını bir iğneleyelim. Üzerimize bir tutalım. Nasıl olacak bir bakalım. Artık pilimi böyle bu şekilde ayarladım.
Ne giyeceğim Fatih? Kışın giyerim canım. Ay pardon.
Burayı ayarladım bakın. Ben şeklinde pilelerimi kırdım. Koyuyorum.
Vallahi enteresan ya. Gelin mi?
Oldukça rahat bir e, kıyafet olacak. Kolun altını bas. Hı. Önümüzde de dediğimiz gibi kapağımız var, fermuar takılacak. Etek ucumuz rahat bir şekilde bunlar Ütüden buraya kadar kırıyoruz. Aşağıya kadar pile şeklinde gelmiyor. Aynı şekilde arkamız da bu şekil oluyor ama arkamız robalı, tamamı robalı.
Evet.
Kırdıktan sonra o robayı ikisinin arasına koyup yerleştiriyoruz.
Hı hı.
Şimdi kolumun üstünde pilelerimiz var. Bir de kolumuzu keselim, yerleştirelim, ondan sonrasına bakalım.
Şey görünce
Arkadaşlar kol genişliğimizden iki santim fazla kumaşımızı katladım. Kol genişliğimizden iki santim fazla kumaşımızı katladım. Tekrar bir daha katlıyorum. Bizim için önemli olan buradaki düz boy iplikleri çok önemli. Her zaman buna dikkat ediyoruz bakın. Burası kaç santim gelmiş? yirmi üç. Burası kaç santim? yirmi üç. Buradaki düz boy iplik bizde önemli püf noktalarımız. Kol boyumuz altmış beş çünkü kol ağzına lastik takacak. Doğru mu? Biraz daha fazla yapıp kol ağzına farları kendiliğinden kullanabilirsin. Aradan lastik geçirebilirsin, öyle de güzel olur. Ben altmış beşten yapıyorum. Yalnız burada bizim neyimiz vardı arkadaşlar? Omuzumuzda aynı öndeki gibi kırmalarımız vardı. Onun için ilk önce kırmamı bir alıyorum. Biz dediğim gibi pratik kestiğimiz için uygulamayı yaparak yerimizi öyle tespit ediyoruz. İki sağda, iki solda. Burada benim bu kırma yerim. Normalde on dört santimden iniyorduk biz kol örtümüzü yaparken ama burada kırma olduğu için, yukarıya kaldırdığı için ben bunu on altı santimden ayar veriyorum. on altı santimden ayar veriyorum. Kolumu da ister arkamı koyacağım ama arkada bizim neyimiz var arkadaşlar? Kağıt kalıbımız var, koymuyorum. Getiriyorum normal koymuş gibi ayarlıyorum. Kolumuz bizim kaç santimde? kırk, genişlik kırk.
Kırktı.
Boyu altmış beş.
Evet, kırk santimi buradan ayarlıyorum. Yani yarısı yirmi. Pazımızdan aldığımız için kol altından almıyoruz. Çünkü kol altına doğru bizim ne oluyor? Üçgen yukarı çıkıyor. Kol boyum altmış beşti. Pile verdiğimiz için ben iki santim de pile yüksekliğini veriyorum. altmış yediden kol boyumu ayarlıyorum.
İnce bir lastik koyacağım için düşünüyorum. Neyse içine beş santim katlayıp arasından lastik geçirip kol altında büzgü istemiyorsun. Bunun için bu uzunluğu aldık. Kol ağzımız bizim kaçtı? otuzdu.
Otuzdu sanırım.
Evet. on beş santim bir de dikiş payı koyuyorum. on altı oraya da koydum çünkü. Bunu bu şekilde kol altından düz tutuyorum. Kol ağzıyla birleştiriyorum bakın. Bunlara ben dikiş payını verdim. Anlaşıldı mı? O. Çizdiğim gibi kesiyorum. Bakın. Daha sonra açıp ne yapacağım arkadaşlar?
Ön tarafı.
Arka ön ayarlayacağım. Burada benim dikiş payım olduğu için pay vermiyorum. Burası benim ortam. Şimdi e, bunları ben açarak çalışacağım ama ön arkaya ayarlarken kırmam gerekiyor. Bu buranın, bu buranın, bakın kırdığım yerden tekrar kırıyorum. Biraz aşağıdan alayım. Omuz düzenlemesi yapacağız. Aynı kırdığım teknik burada devam ediyor.
Siyah güzel olur.
Şimdi bizim neyimiz oluyordu arkadaşlar? Önümüz biraz daha oyuk, arkamız biraz daha genişti. İğnelediğim halde bile burada bir kayma yapmış. Yani burası benim, bakın ön. Buradaki şu fazlalığımı alıyorum potluk yapmasın diye. Burayı iğnelememiş. Potluk yapmasın diye burayı omuzuma kadar aldım. Burada da sadece bu pisliğimi yukarıda arkada şu yüksekliğimi alıyorum. Diğer tarafımı oynamıyorum bakın. Bu ön. Burası da arkamız. Arkada oyuntu yok zaten. Bu işaret. Burada anlamadığınız bir şey var mı? Dik yakayı anlatmıştım zaten, hem videolarımda var hem kendiniz biliyorsunuz. Ee, dik yaka yapabilirsiniz. Sadece robamız arkadaşlar burada çift iki tane robamızı kesebilirsiniz.
Sanıyorum bu katladığım yer benim robamın ikisine de yeterli gibi. Bir bakalım. İlla ki kumaş katı olacak.
Götüremem.
Koyuyorum.
Ne yapacağım? Lazım olur sana ya. Allah Allah. Yavrum lazım olur sana. Al
Aynı şekilde dediğim gibi bu bizim arkamız. Arka, robamızda da bizim neyimiz vardı arkadaşlar? Onun sekiz on santim içeriye girip yarım santimini buradan alıyorduk. Sırta kabarıklık yapmasın diye bakın. Buradan tutuyorum. Bir yarım santim kadarını yukarıya alıyorum. Burada bizde kolumuzda kabarma yapmasın. Bu hep robalarda geçerli. Burası bana yetmiyor. Az daha açmam gerekiyor. Bir bakalım.
İbrahim de güzel değil mi? Derya'da olmadım hiç. Siyah. Siyah.
Birebir veriyor şimdi. Öyle yok. Bir santim açmamız gerekiyor arkadaşlar. Milim dahi oynamasın. Bu iğnelerimizi çıkartalım. Kaydıracağım yer burası. Bak işaretliyorum. Buradan da işaretliyorum. Hepsi aynı yerde kaydırmam gerekiyor.
Tane lazım sana.
Hı.
Siyah. Ya iş var, gücüm var olmuş. Olur. Olur. Benim için bilirsin. Nasıl
İçinde boşluk kalmaması lazım.
çıkacak şeyden bakarız. Ucuz var belki. Ucuz olur.
Bu da dikiş paysız. Aynısını kesip arkaya yerleştiriyoruz. Anlamadığınız yer varsa sorun, anlatayım. Ondan sonra kapatacağım.
Teşekkür ederiz.
Anladım.
Anladım.
Kolay gelsin arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.